Selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, bir sıkıntı yoktur. Yeni bir maça girdik. Pikler bu şekilde. 5 giriyorduk. 5 girdik daha doğrusu. Bakalım neler olacak.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben müziklerin sesini açayım da en azından duyayım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
İki tane saf almışlar.
Minyonlar doldu.
Bir tane taş var. Şuradan şununla başlayalım.
Dur, rövanş maçı hadi. Aldık maçı hadi.
Kanka bunun da şeyleri çok uzatmışlar.
Herhalde oyuna başlar 5 tane.
Bakalım bakalım neler olacak.
<gasps> 50 saniyede bir gelir artık bunun şeyi.
Önemli olan süreç değil, sonuçtur.
Akdeniz alıyor mu Ling? Bakayım ne almıyor.
Şuradan şunu alalım. ADC'ye gidelim. Kilitli ne var? Saflaştır var. Atlas için aldı da sanırım.
Bir gece ansızın.
Vuruyorlar mı ona? Kus orada. Aldı mı? Aldı.
Uf, bir dingil misin? Bir siktir git, sinirim bozma.
Mavisini oynar mıyız?
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Oynarız bence eğer gelirlerse de.
Oo, Ling gitti amına.
Olmadı.
Yok artık abi ya.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Taşlaştır mı kalmıştı?
Hadi kesecek mi? Yok, kesemedi. Geri oyna Moskova.
Geri çekil.
Sana geliyor.
Son gülen kim olacak
Var mı bu?
Koç benim canımı sıkacak gibi duruyor.
görelim.
Hop hop.
Ulan Layla'yı alacaktım ya.
İlk kan.
Oyun başı kestiydim bu şunu.
Muhteşem ve ölümcül.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Ben çıkalım hemen. Şöyle gidelim. Mavimizi alalım. Yolumuza bakalım diyecektim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim ADC düştü. Ah be kankam. Ah be kankam.
Moskova çok kötü gitti.
Grup yaptılar ona.
Gövdem kadar hafif.
Kaplumbağaya
Allah çok kötü.
Oynasana kaplumbağaya.
Daha kimse yoksa he.
Geliyorlar. Geliyorlar kaplumbağaya. Ultim yok.
Şansını kendin yarat.
Bizimki darlıyor bayağı.
Düşman seri katile bağladı.
Peki.
Takım arkadaşın katledildi.
Kesersiniz ya orayı.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağa
Bunu da kestirmek.
Kanka oyna oyna oyna.
2'de 2.
Ya
Kestiniz orayı. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
3'te 3.
Hı,
Düşmanı katlettin.
Olmadı. Manyak gitti.
ben bu arada agresif oynayacağım, haberiniz olsun.
Bilge bir kuş tünemek için doğru
Ben R yok, direkt
Ben
ağacı seçer.
alıyorum.
mavisi duruyor mu?
Bilmiyorum. Bakalım neler olacak mavisi.
duruyor.
Puf atlayacak üstümüze sanki.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Kufrette de. Ha burada.
Oynar mıyız oraya?
Ulti hazır değil.
Şuraya gelsene.
Ulti kullanıma hazır.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
Tamam. Geleyim mi?
Muhteşem ve ölümcül.
Hadi.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Bak Vexena bayağı iyi ama değil mi?
2'de 2.
Tamam.
Ha, iyi.
Arkadaşın katledildi.
<clears throat> Hadi
Yani
Helal.
Moskova.
<laughs> oynarım kanka, fark etmiyor.
Otur.
Oynayabilecek mi?
Düşman 2'de 2 attı.
Kesemedi maalesef. Ben çıktım zaten. Gidemem geriye.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Devam. Kanka sana geliyor bu arada, haberin olsun. O Gord sana geliyor. Burada bir yerde pusmuş ihtimali. Yok herhalde.
Altı bir tur
Moskova nasıl kill alamadı?
Aynen.
düşürelim.
Şuradan şunu seç. Şunu al.
Son gülen kim olacak?
Ultim de geldi.
Benim ultim var da benim yukarıya gitmem lazım normalde.
Bizimki ejderhaya dönüş kaç.
O uçaktan kalmadı. Kes baba. Keşke Moskova'ya
Usta ulti yok galiba.
Kanka düz vuruş attım. Ulti bile atmadım.
Adamlar almıyor. Kaplumbağa burada.
Direkt kaplumbağaya girek. Ling gel. Aşağıdan direkt kaplumbağaya gel.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka bunu alsam.
Geri çeksene az geri.
Arkadaşın katledildi.
Gel oraya gel oraya.
Düşman kayıp.
Görüş vermezsen çalar bunu bak.
Midi görün, midi görün. Midi görün.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Midi gör, beni gör.
Bekleyebilir.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi.
Devam et aslanım. Ama siz görmüyor lan.
Düşman katledildi.
Kaç
Düşman katledildi.
Çok güzel oynadık.
Oğlum çok ezdik bu. Biraz önce yenilmiştik ya.
Rövanş maçı.
Az önceki maçı bu arada
Ben dedim abi
Güzel.
kaybettik arkadaşlar. Ben Kufra aldım.
Vexena iyi. Bayağı Vexena iyi işte.
Ama maalesef oynayamadık.
Kanka güzel yükseltmişler.
5 takım oyununda iyi iş görüyor.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Tamam, bende kaldı.
Biz Moskova
İyidir.
Canım yok.
ikili kule.
Kuf atlıyor, kuf atlıyor. Öldü.
Öldüler mi? Bakalım ne olacak.
Kaç.
Ulti hazır değil.
Devam ederlerse ölecekler bu arada.
Bir gece
Bizimki fazla.
Muzov ne yapıyor bakayım bir.
Kanka ben oradan kestim birini çıktım.
ölümcül.
Seri katil.
Tamam.
Şansımı kendin
Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Çok güzel.
Kuleniz saldırı altında.
Şuradan devam edelim de bizimki.
Ben öleceğim ya.
Tamam.
Şuradan bir. Çok zorlamaya gerek yok. Yukarıya gidelim de.
Bu ne yapıyor la bağımlı gibi?
Biraz da üstü mü
Burada
Şunu kesmemiz gerekiyor.
açsak?
Bizimkiler inşallah görür.
Yıkıldı.
Base attı. Tamam attı o base'i.
Şuradan devam. Farm alalım.
Şu üstü bir açmamız lazım bizim de.
Hadi açalım o zaman.
ADC'ye gitsem. Aa, sana gelecekler.
Geliyorum ben de yukarıya geliyorum.
Tünemek için doğru
Bir de dikkat edin de gene.
Moskova biraz geri oyna da.
Düşman kayıp ha. Diyecektim neyse.
Hep aşağıdalar bak. Hepsi Moskova bekliyor ama.
Şurada beklesem diyecektim.
İnsar da aşağıda. Direkt kaplumbağaya gelin oradan.
Aşağıda.
Kaplumbağa yapalım. Aslında bir tane daha gol açardık yani.
Biraz önce konuşamadık. Siz beni duymadınız diye kaybettik bence biliyor musunuz? Hep benim hatam.
Sen hiç konuşmadın mı?
Kendi kendime konuşmuşum ya. İşte sesimi kapamışım, unutmuşum. Sonra öyle kalmış.
Unsurların seni sen yapan şeydir.
Takımın bir kule yıkıldı.
Abi şu kuşu kesin ya. Güzel.
Devam ederiz bu arada.
Kırlangıç kadar hafif. Cennet bekleyelim.
Ha, öleceğim ya. Vay lanet olsun.
Tamam. Tamam.
Lord'a morda bir şeye girin ya.
Şunu alayım ben yine. Zararı olmuyor.
Lord'a Moskova'ya girsen aslında alırlar.
Önemli olan süreç değil, sonuç.
Kaplumbağa almasa diyecektim.
Şuradan geliyor.
Ben bir de Atlas'a taş girmişim. Kulüpte kalan taş kalmış. Işından var zannediyorum.
Keser mi? Yok.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Buraya bir oynar mıyız? Yok, oynama oraya. Oynama oraya.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Ya şapşal.
Hepsi bana ulti attı ama. Orayı kesersiniz. Komple toplarsınız yine.
Bir kaçtım cana bak Allah.
Ya Moskova yukarıdan oyun bitiriyor. Sen kaçamayacaksın herhalde de. Öldürdün hadi. Hadi öldü o.
Bilge bir kuş tünemek için doğru ağacı seçer.
Adam can çekti yukarıda.
Bu sana kaldı.
Ne vuruyor lan o? Yine savaş da iyi vuruyor.
Moskova yukarıdan oyun bitiriyor ama.
Bu arada bizim Moskova ne yapıyor öyle?
Moskova geri çekildi.
Şansını kendin yarat.
Tam bitirecek oyunu İlhan.
Şimdi bir dahaki maça da şey yasaklarlar.
Dur bakalım bakalım ne olur, neler olacak.
Ben montaj.
Vexena, Yuzong.
Aynen. Geri geçeriz.
Bu sana yok, kim geliyor sana?
Kadar hafif.
Bekle.
Biz biraz önceki maçı da kazanırdık da.
Ultisi var ya, ultisi.
Alt şey yapsınlar, dua etsinler.
Geç geç geç.
Ah be, çok iyi tuttu ya.
Geç, alırlar.
Ultiye basamadım.
Gelecek sana.
Ben de abi CC ayakkabısı var.
Durun ben yokum ya.
Çıkmam gerekiyordu. Nasıl çıkamadım?
Şimdi burada bir TF yapsak. Bekleyin beni.
Olmadı.
Bekleyin. Bir kişi daha gelirse alacağım da bir kişi yok.
Hadi bakalım oynayabilecekler mi? İzliyoruz. Bence Lord'a girelim.
Olmaz.
Kanka yani daha kaç kişi bekliyorsun anlamadım. Gir işte.
Evet.
Oynayamadı.
Aman koyayım sana ben.
Bakalım ne yapabilecek mi? Tamam tuttu. Tamam hadi. Hadi.
Oh çok güzel çok güzel. Vur bir tane daha.
Hadi.
Bir tane daha.
<coughs> Bir kişi ölmüşken Lord oynanır bu arada.
Ya abi Ford'un uçtu gözükmüyor ya. Uçuk oluyorum ya.
Bizimki kesti mi? Bizimki abarttı herhalde.
110 can çekiyor garibim benim.
<laughs> Oha la.
Sabahtan beri
Biter bu arada ya. Öyle bir hissiyat var içimde nedense.
Öldüm mü?
yazmadım.
Ah be, pençe attı. Tamam, smite attı.
Tamam.
Helal olsun ya. Ling bu sefer konuşturdu oyunu.
Lan oha ya abi.
Lan Hasan <laughs> ne yapıyor?
<laughs>
Tüh, Lord yalan oldu.
Ne yalan diyecektim. Neyse şöyle bir vuruyor.
Ama orada saldırırsak gider o Lord ya. Moskova'da yok. Bizim 110 valla gözü kara adam ya.
Hadi oynarlar mı?
Ya ulti atamıyorum ya. Lanet olsun ya. Minikler beni görünce ulti atıyor ya.
Hadi Moskova. Aha. Adamı kaçtığı cana bak. Of.
Oradan kaçtı.
Muhteşem. Hadi. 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 Hadi lan oyna oraya.
Ah be.
Yok olmadı.
Kaç kaç kaç.
Pasif vurmaya çalışacak o. Board geldi.
Ford bir canla kaçtı biraz önce.
Bakalım bakalım.
İyi oynadık da.
Bence oynamamalısın değil mi?
Kanka adamlara tepki ve hani tepki verememeleri lazım.
Kadar kolay.
Direktmen o yüzden dağılıyor. Hamle yapmasınlar. Hamle yaparlarsa kazanırlar.
Hmm. Biri mikrofonu cızır diyor biri mikrofonu. Kimin mikrofonu?
Benim değildir.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Büyük ihtimal benim.
Benim mi?
Oh veriyor şeyi.
Yuzong'unki.
<laughs>
Üste gözüküyor zaten.
Şuradan. Şuradan görüş versene kanka. Alo.
Bozuldu herhalde.
Ben altı alayım. Altın farmı çok güzel.
Kusurların seni sen yapan şey.
Aşağı almamız lazım. Lord gidecek şimdi.
Şurayı bir el kesmemiz gerek. Ben Gus'a mı odaklansam acaba?
Oğlum çok kolsuz hero'su bu Vexana ya.
Son gülen muhteşem ve
Bir düşmanı katlettin.
Ya abi. Ya şu Minister var ya.
Takım
Gene bensiz TF'ye giriyorsunuz. Gene bensiz.
Tamam.
Düşmanı katlettin.
Bunu da kestik. Gel orada.
Abi Minister çok akıllı oynuyor ya. Beni görünce ulti atıyor adam ya.
Gel orada.
Geri çekil.
Çok zorluyorlar bizimkiler.
Düşman seri katile bağladı.
Niye o kadar zorluyorsunuz anlamadım ki.
önemli olan süreç değil, sonuçtu.
Kestik işte iki kişi.
Ha Vexena iyi Vexena.
Temizinden Lord.
Bayağı bozuyor bunları.
Takımın lordu katletti.
Bir gece
Abi vallahi bak kulüpte kalan taşla girmişim oyuna. Lavaboya gittim geldim.
Neyse idare edecek. Lan Lord
Atlas'a taş mı var?
Ya
Oha, yeni fark ettim.
çıkmasaydı neyse tam yetişiyor.
Neyse olabilir, sorun değil ya.
Kanka pusuyorlardır büyük ihtimalle de.
Şöyle görüş yok.
zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
burada bir yerdeler de bakayım ben. Ben şuraları bir gezeyim. Kus burada. Minister beni bozuyor ya bozmasa.
Burada birileri var mıdır?
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Muhtemelen de. Şuradan şüpheliyim.
Ben direkt Gord'a fokuslayayım mı arkadan ona?
Şansını kendin yarat.
Gireyim mi yoksa?
Bence Lord'dan oynayalım. Lord Lord.
Lord'dur. Hadi bakalım.
Tamam oynayalım. Gelin Lord'un arkasına. Da Ling orada. Moskova aşağıda.
Toplanın hacı, toplansanız mı?
Ansızın.
Tüh,
Nizok gir baba arkadan geleyim amına.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Oğlum ne oldu lan?
Oh.
Susamış.
Amına ırzına gel lan buraya.
Sen girince Minister
Tam bitirdi.
Kanka
şey yaptı.
Tamam, çok güzel.
bunlar onlardı bak gidin bakın bunlar bir önceki maçtakiler.
Az önceki arkadaşlar mı acaba?
Bunlar onlar ya. Ünvanlar bile aynı. Bir yanda çıkan ünvan var ya.
Bakalım bakalım onlar mı cidden? Bu arada güzel maç attık. Çok güzel TF döndü.
Abi dediğim gibi direktmen dalacaksın abi.
Yuzong çok iyi taş attı girdi. Bizimkiler de tamamladı. Güzel maç.
Hamle fırsatı vermeyeceksin.
MVP alamamışız ama Vexena bayağı
Buz yine,
18 asist hocam.
iyi oynadı.
buz yine bronz almış.
Tebrik ederim onu da.
Şimdi
Hepimiz iyiydik bu arada. Nice maçtı.
geçmiş.
<clears throat>
Evet onlarmış.
Şöyle tebrik edelim.
Tüh.
Hadi ya.
Bakalım 19 hasar atmışız.
Rövanş maçı hadi.
Vexena 35 hasar atmış.
Hemen bir daha başlat başlat da bir daha geliriz.
Hadi başlat başlat eşleşiyorlar.
Bir daha geliriz hadi.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.
Kanka ya.